Spor Ajansı kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray'ın gündemine dair konuşacağız. Sarı Kırmızılar Tümosan Konyaspor karşısında 3-0'lık skorla galip geldi. İlk 45 dakika büyük bir mücadeleye sahne olsa da Sarı Kırmızılı ekip skor üretemedi. 63'ten sonra açıldı Galatasaray ve istediği sonucu da almayı başardı. Çok belki genel anlamda verimli bir performans yok gibi görünse de Mehmet Özcan, çok sayıda da eksikle Sarı Kırmızıların ideale çok uzak bir 11 ile sahada olduğunu da hatırlatmak lazım. Nasıl buldun performansı bu bilgiler ışığında?
Takım omurgası yoktu Muslera dışında, öyle söyleyelim. Yani savunma lideri Sanchez diyebiliriz. Orta saha Torreira, ön taraf Icardi ve 1,5 senedir maç kaçırmayan Sacha Boey. Galatasaray'ın sağ tarafının çok güçlü olduğunu Sacha Boey sayesinde 1,5 yıldır yakından gözlemliyoruz. Önemli eksikleri vardı ve rakibin Konyaspor olması, Konyaspor'da sonuçta hoca değişimi yaşasa da kadro kalitesi olarak geçmiş aratan bir Konyaspor, onu söyleyebiliriz. Zorlandı Galatasaray, doğru söylüyorsun Kerem, yani 63. dakikadaki golün ardından da 80'e kadar oyun yine 0-0'lık bölümde özellikle Oliveira'nın kaçırdığı pozisyon, orada Muslera'nın iyi kurtarışı, oyuncu tabii daha iyi bir şut çıkartabilirdi. Ama Galatasaray'ın da Kerem'le değerlendiremediği çok %100'lük bir pozisyon. Onun dışı hep uzaktan denemeler diyebiliriz. Kerem Demirbay'ın friki, Mertens'in şutu, Zaha'nın şutu. Nihayetinde 1-0'ı bulduktan sonra daha oyunu tuttu Okan Hoca. Farklı bir kadro tercihi diyebiliriz. Burada problem Galatasaray'daki oyuncuların çok gerçek yerinde oynamaması. Yani sol bekte bir sağ ön oyuncusu olan Barış Alper bu yaptığı faullere yansıyor zaten ama yine gayretliydi. %100'ünü fizik olarak her zaman sahaya yansıtıyor. Kaan Ayhan Galatasaray kariyerinde ilk kez sanırım sağ bek oynadı. Genelde işte stoper öğe 6-8 orta saha gayet iyiydi.
Sahanın da en iyilerinden biriydi.
İlk yarı bütün bindirmeleri yaptı. Maçı koparan golde de şutu gayet etkili bir şuttu. Kaleci tabii ki daha iyi çelebilirdi ama kaleciye de bir parantez açalım. Deniz 18 yaşında hiç sırıtmadı. İyi bir maç çıkarttı, onu söyleyelim. Bazen hani bu tarz performanslarda örnek vereyim. Dünkü İstanbulspor kalecisi çok çok kötüydü. Fenerbahçe karşısında mesela 3 gol yemesine rağmen Konyaspor'un genç kalecisini beğendim. Güzel bir görüntü vardı devrede. Ben basın tribünündeydim. Deniz kalesine giderken Hamza ve Efe Akman kardeşlerle selamlaştı. Çünkü arkadaşı onlar muhtemelen U18'den arkadaş oldukları için çok genç bir kaleci.
Akranları.
İlk Süper Lig maçı. Yolu açık olsun, öyle söyleyelim. Galatasaray adına önemli bir galibiyet. Bu sezon çok maç Galatasaray 90 dakikada böyle heyecan içinde geçti. Koparamadı. Dün 90. dakikanın ardından kopardı. Maçın ilk yarısı Abdülkerim'i çok beğenmedim, onu söyleyeyim. Birkaç pas hatası var. Burada tabii şöyle de yorumlayabiliriz Kerem, mesela Abdülkerim'in sarı kart gördüğü pozisyon o Barış Alper'in sol bek oynamamasıyla yerini kaybetmemesi, yani yerini kaybetmesi diyebiliriz orada zamanlama.
Biraz işte bu takımın saha içine de yansıyor. Ndombele 6 numara rolünde bakarsak çok o kadar defansif sorumluluk üstlenen bir oyuncu değil. Ön tarafa bakarsak da sezon başından beri ilk kez solda başladı Kerem ama sağda yapamayınca sağa geçti. 10 numara, yani oyun ezberi oluşmuyor doğal olarak. Halil ligde sanırım ilk kez ilk 11 çıktı. O da maçın sonuna doğru biraz açıldı. En azından işin pres kısmında, gayret kısmında vardı. Mesela bir tane kaptırdı topu, 30 metre geri koşup aldı. Bu önemli. Bir tane çok kritik top kaptı. Kerem'e servis yaptı. Kerem orada şutu değil Halil'i tercih etse Halil bence golle buluşurdu. Şu önemli oldu Galatasaray açısından. Yani Icardi'siz de kazanmak zorunda. Icardi'siz de oynamayı öğrenmeli. Ve Okan Hoca dün zaten maçın ardından ifade etti. Icardi evet Fenerbahçe maçında yüzüne darbe aldı ama ben Beşiktaş derbisinde o Ghezzal'lı pozisyondan beri ayak bileğinde de problem olduğunu düşünüyorum ki bunu görüyoruz zaten maçlarda. %100'lüyle oynayamıyor. Benim gördüğüm, anladığım Galatasaray kazanmaya devam ettikçe Icardi'yi dinlendirmeye devam edecek. Yani işte bu süreçte de Bakambu da yoktu. Halil'le bir başlangıç oldu. Dün skora yansımadı Halil özelinde ama kazanması önemli. Şimdi Sivas deplasmanı, Sacha Boey ve Torreira'nın dönüyor olması önemli ve Galatasaray adına bir de bir detay daha verelim. Aslantepe'de 26 maçta 24 galibiyet, 2 beraberlik. Bu tesadüf takım gücü, tesadüf diyemeyiz zaten. Takım gücü kadar bence taraftar etkisi de var. Yani dün de yine 40 bin üzeri vardı.
Nasıldı atmosfer?
İkinci yarı tam oyun böyle 0-0'a kilitlendiğinde yine bir tezahürat başladı. Artı 1-0 iken takımla birlikte savunma yapan, dün Gürcan Bilgiç burada aslında ifade etmeye çalıştı. %100 katılıyorum. Yani çok mırın kırın olmuyor. Yani skoru taraftar bazen biliyorsun ki hep böyle 2'ye atsın, 3'e atsın o beklentiyle oyuncusunu da böyle demotive eder. Galatasaray taraftarı tam aksine. Hani takımla birlikte skoru koruma psikolojisine girip ona göre maçı bitirmeye çalışıyor ki zaten yine 90. dakikayı 1-0 girildi. Karagümrük maçı da böyleydi. Dün 90'dan sonra 2 ve 3 geldi. Taraftara da bir ayrı tebrik hak ediyor bence.
Nasıl buldun Galatasaray'ı? Beklentin neydi bu mevcut kadroyla? Bulduğun şey ne?
Eksik yani şimdi hem Fenerbahçe hem Galatasaray ideal 11'lerinden çok uzak kadrolarla çıktılar maçlara. Dünkü karşılaşmada oyun olarak ben de çok fazla beğenmedim Galatasaray'ı. Mücadele olarak başta Kerem Demirbay olmak üzere beklentimin üstüne çıkan isimler vardı. Kaan doğru tercihti. Çünkü karşısında Morelos galiba çok iyi çalım atan bir oyuncu ve Morelos'un etkili olduğu alan ceza sahası içi ya da çevresi değildi. Kendi yarı sahası ya da orta çizgisi oldu.
Kaan'dan uzak olduğu yerlerde çalımlara giren.
Kaan'dan uzun, evet yani tamam çalım atan oyuncuyu ben çok severim de yani çalımı rakip yarı sahada at. Yani çalımın bir etkisi olsun. Çalım seni daha ileri götürsün.
Evet.
Bir iki pozisyonda bir dribbling yaptı, bir slalom yaptı. Ondan sonra iyi taşıdı ama onun dışında bir üretkenlik Konyaspor'un gol atabileceğini açıkçası maç boyunca çok fazla düşünmedim.
Galatasaray kötü oynamasına rağmen bence oyun olarak kendi seviyesinin altındaydı. Eksiklerle doğaldır. Abdülkerim'in pas hatası meselesine biraz da pası alan oyuncu üzerinden bakmak gerekiyor. Çünkü pas meselesi hep atan kişiyle değerlendiriliyor. Ama attığın zaman pasa doğru hareketlenmesi gereken, pası beklemesi gereken, pas açısını alacağı açıyı değerlendirmesi gereken de bir oyuncu var aynı zamanda. Yani bu bir ilişki aslında. O ilişkinin iki tarafını da değerlendirmekte fayda var. Bence orada pas alanlarla da ilgili hata var.
Barış Alper mesela sol bek gibi konumlanmıyor pas isterken. O çok hala hücum oyuncusu gibi çok içe.
Tabii açısı sıkıntılı.
O ister istemez oyunu etkiliyor ama Abdülkerim hakikaten mükemmel gol attı. Onu da söyleyelim.
Yok, çok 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 güzel gol attı.
Ve yine işin içine hani karakter koyan oyuncu.
O
Takım arkadaşının deposunu da kapatmayı çok özel bir isim Galatasaray için.
yüzden söylüyorum hani o hata olarak değerlendirebileceğimiz şeylerde de bazen karşı tarafın da payı var. Çünkü yine dediğim gibi pas meselesi iki oyuncu arasında oluşan bir şey. Karakter koyup hücumda gol araması ve aslında vurduğu vuruşta aslında yani bir forvet oyuncusu vuruşu, aldığı pozisyon orada bulunması, bir gol daha, hani daha iki gol haricinde bir gol daha atabilirdi Abdülkerim aslında.
Evet.
Orada da zorladı.
Orada da zorladı. Yani bunlar önemli çünkü Icardi yok. Zaha bence Icardi'nin yokluğunda beklentinin altında kaldı. Yani Morelos'un attığı çalımların benzerini dün yayında da söylemeye çalıştım. Ben Zaha'dan da bekliyorum. Çünkü o yeteneğe sahip, ciddi anlamda kalitesi var. Teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu. Ondan oyun içi sorumluluğu açısından Icardi'nin yokluğunda çok daha yüksek bir performans bekliyorsun. O performansı açıkçası görmedik. Gol attı. Evet, takipçiliğini takdir ediyorum. Ancak daha Galatasaray'ı daha erken, daha güvenli bir skora götürebilirdi. Götürmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Savunma hattında Nelson, evet hani eleştiriyoruz vesaire ama yani fena da oynamıyor son dönemlerde.
Dün iyiydi. Nelson toparladı.
Toparladı, fena da değil. Yani Davinson Sanchez'in yokluğunda öyle aman tanrım dedirtecek bir performansı şu ana kadar izlemedik.
Ya ben şu an Okan Hoca'nın Davinson Sanchez için bekleyeceğini düşünüyorum. Yani Nelson, Abdülkerim ikilisini bence Sivas deplasmanı bozmaz mesela.
Dünkü maç sonrasında bir video paylaşılmış. Sakatlığın nasıl?
Davinson Sanchez'le alakalı gördün mü onu?
Evet.
Sakatlığın nasıl? Kim sakat diye soruyor. Sen yok diyor. Yani sakatlığım yok diyor.
Ya takımla çalışmıyor şu an, ısrar etmiyorlar. Çünkü bir Kopenhag gerçeği var. Kopenhag maçı oynadı. Ağrılıyla tamamladı. Tekrar nüks olduğu için de Fenerbahçe maçlarında kadroya alınmadı zaten. Bence acele edilmeyecek. Nelson, Abdülkerim ikilisi iyi performans verdiği için.
Yani onun reaksiyonu garipti. O yüzden sordum. Yani belki de Nelson'un performansı rahatlattığı için daha da hani risk almamaya devam edecektir.
Tabii.
Barış Alper'i dün beğenmedim sol bek olarak ben. Fenerbahçe maçında fena değildi ama bu maçta bence iyi değildi. Hatta bence kartın sınırlarında da çok gezdi. Çok da geziyor. Çünkü bir savunmacı olmadığı için faul yapma ihtimali daha yüksek. Kerem meselesi, ya ben çok savunuyorum Kerem'i. Bence Türkiye'de zaten zor futbolcu çıkıyor. Çok çabuk harcamayalım diyorum. Ama Halil pozisyonunda Icardi olsaydı 100 adım gibi eminim Icardi'ye verirdi o topu. Yani o zaman Oradaki bencilliğini de eleştirmemiz gerekiyor. Çok kaçırdı dün. Yine çok net pozisyonları. Ama o pozisyonlarda var olması da bence çok değerli Kerem Aktürkoğlu'nun.
Evet.
Mesela Zaha yok mesela o pozisyonlarda. Kerem var. Onu da iyi değerlendirmek gerekiyor.
Pozisyona giriyor.
Onu da değerlendirmesini yapmamız lazım.
Kerem'in yokluğu çok iyi anlaşılacak Galatasaray'da yani. Dileğim tabii uzun süre Galatasaray'da kalması ama ya Selçuk İnan gibi. Selçuk İnan'ın da yokluğu çok anlaşıldı gittikten sonra.
Doğru.
Bir 8 numara bulamadın yıllarca.
Etkileyici olacak.
Kerem çok etkili.